Evet, yeni bir sanayi gününden selam arkadaşlar. Şimdi aracı kanala çektik. Önden antifrizi boşaltıyoruz. Daha sonrasında radyatörü sökeceğiz. Sonra elektrikçiye geçeceğiz. Hadi bakalım devam edelim. Ha, orasıydı işte. Şey Emre abi.
Ne?
O kaçırılan yer dedim ya sana.
Hı hı.
Contayı değiştirdi nerede?
Urfa'ya hoş geldiniz.
Aynen.
Bir bez ver.
Emrah Turba.
Bu? Hani
Gitti bizim.
Ayaklarım ayaklarım al.
Radyatörünü aldık aşağı.
He?
Radyatörünü aldık aşağı.
İş.
Gitti gitti. Yüz lira antifriz.
Yo, ben bunun, bunun da değilim. Antifriz koyduk ya. Onun şeyindi.
Bu da şeyin, fanın.
He, zaten işimiz bu zaten. Vidası yok herhalde değil mi bunun orada? Evet. Nerede o? Aha. Bu Allah'a emanet gibi sanki biraz da.
Evet.
Küflenmiş, paslanmış.
Şimdi kesmiş mi bunu?
Pim yok zaten ama orada yok.
Şey, şu küçük civciv alıp gelirim.
Evet arkadaşlar, fanı söktük. Şimdi sorunu, kaynağını tespit etmeye çalışıyoruz.
Hazırın elini kirletmesin.
Olsun abi. Ben severim öyle uğraşmayı. Abi.
Kesmiş bu ya. Bir göster bakalım sana usta ne yapabilir bunu.
Bunu mu götüreyim? Şu fanı da alayım.
He, onu
Şeye Şaban abi değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi fan motoru şuradan dişli sıyırdığı için ve kırdığı için
Ata geçti ağlamışsın ata.
Ya ben
değiştireceğiz.
bu kanal olayını var ya.
Ya komple seti değiştireceğiz ya da varsa sadece motoru değiştireceğiz.
Ha işte dolandırıldı işte.
Pervanemizde bir problem yok.
Dedim kardeş ben bu şey olayı
Bakalım şimdi haber bekliyoruz. Arkadaşlar fanı bulamadık. Buradan Merzifon'a gittik. Oradaki hem çıkmacılara hem sıfır satan parçacılara baktık ama bulamadık. Sipariş verdik. Siparişimiz yarın gelecek. Yarın sanayiye bırakılacak. Yaklaşık bir iki saatte toplanacak. Ben hemen maliyet bilgisini vereyim. Feni ya da Veni marka, artık Alman hangisi adıysa doğrusunu yazarım buraya. dört yüz T L'ye aldık. Takmasını yapacağız. Takmaya da bir işte elli yüz lira kadar bir işçilik vereceğiz. Halletmiş olacağız. Evet dostlar, fanımız geldi. Bu eski fanımız. Bu da şase numarasından istediğimiz fanımız. Şöyle göreceğiniz üzere fanımız doğru. Şimdi bunu takacağız ama takmadan önce yine tabi aklımıza ne geldi? Fanı boyamak geldi. Biliyorsunuz aracımızın ince detayları sarı. Fanımızın da bu dış tarafa bakan tarafını sarıya boyayacağız sprey boyayla. Takmadan önce biraz güneşte kurutacağız. Ondan sonra da montajını birlikte yapacağız. Hadi şimdi boyamaya geçelim. Evet arkadaşlar. Haydi bakalım. Oy. Erdi arkadaşım sağ olsun. Olaya el attı. En ince detaylarına kadar yapıyoruz.
Az bir çeksin.
Aynen bir kat daha falan.
Geliyor mu?
Sen ver onu. Şeyim var. Bekleyen varsa.
Bir, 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 bir buçuk saat falan sürer dedi gelmem.
Evet.
Söyledim.
Ne abi?
Bir buçuk saat falan sürer dedi gelmem.
Tamam abi, sıkıntı yok. Zaten biz de bunu boyadık ya. Anca kurur.
Niye boyadı fanı?
Abi şekil olsun işte ya. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci katımızı atıyoruz. İkinci katı açın, atınca da en ince noktasına kadar yapmaya çalışıyoruz.
Katta tamam.
Evet, üçüncü katımızı atıyoruz arkadaşlar. İyice sapsarı oldu. Eski halinden eser yok. Ah bir de fan çalışmazsa gör bak. <laughs> Eline sağlık kardeşim.
Var mı kalan yer?
Şey de var ama o önemli değil ya.
O arka taraf.
Ha, arka taraf önemli değil. Orası çok güzel oldu ya.
Bir yeri bizim fazlalığı ıslak da.
Heh, orası var işte tek.
Buraya bir kat daha attım yok da. Bir kat yok.
Oraya çok uğraşmana gerek yok ya. Ferdi arkadaşım sağ olsun. Kendi arabası gibi ilgilendi vallahi. Arslan Ticaret. Samsun Havza. Gölgede mi kurusun ya?
Var da altı
Bu arada fanımızı da Samsun Havza'da bulunan Yüksel Egzoz'da Emre Usta'nın yanında takacağız. Hadi bakalım geçelim.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give.
Evet, fanımız geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç kat boya attık. Çok güzel oldu.
Kurumuş. Lastikler var mı?
Bu bayağı kurudu. Şey yok. Haber vermedin ki.
Yapma ya.
Evet, usta benden habersiz başlamış. Takıyoruz arkadaşlar.
Abi. Güzel üç yüz lira varsa pazartesi üç yüz lira var.
Ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun? Tornacıya gidiyorum ya. Parçalayayım.
Var mı bir isteyen bir şey diyor mu?
Abi görüşürüz abi. Dikkat et kendine, saygılar.
Kendine iyi bak.
Sağ ol, sen de abi.
Gidiyor mu?
Ya bir git de. Git de. Pekala bunu izleyen var mı şimdi?
O kadar. İzleyen olur abi. Meraklısı çok. Adam yazıyor YouTube'a iki yüz altı fan değişimi diye. Bu çıkacak karşısına.
Ne diyorsun sen ya? Sen bunu daha önce ne dükkanda reklamını yapardık ya.
Yaptım ya abi, kaç kere yaptım.
Öyle mi?
Aa sen. Biz hakikaten saçları tarattırdım ya başlarken.
Saçları da aynen. Jöle böyle yapardık. Ustamız bugün de çalışıyor.
Yani. Bir, bir haftadır ekti, anca çalışıyor.
Aynen öyle abi. Şeyden geldi bizim.
Aman abi.
Özlem Özgür'den açtık bizim müziği.
Evet arkadaşlar, fanı taktık, şimdi radyatörü yerleştiriyoruz.
Ustamız yine çalışıyor.
Ustamız tam alışık olmadığı için anlatmaya ben yardımcı olmaya çalışıyorum.
Biraz çalışsın alışsın.
Evet, fanımızı taktık. Aracı çalıştırıyoruz biraz kendine gelsin diye. Şu an bir sorun görünmüyor.
Ramazan ayında bir abi olsun şey var. Ramazan olsun şey Ramazan da böyle. Araçta böyle istiyor.
Öyle mi?
Daha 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 e, biraz
Falan da
yani var mı o insan?
Şimdi yaşlı olsun, sağlam adam olsun.
Alaaddin'e oğlu de gidiyoruz da yanına.
Ha, yok, bakalım. Burada size. Silen de burada oldu, o da.
Aracımızın radyatörü ve fanını da topladık. Boyasıyla beraber çok güzel bir görüntü oluşturdu. Bu şekilde de fan arızamızı gidermiş bulunuyoruz. Şimdi ise ustamızla aramızdaki işi halledeceğiz. Onu tabi artık videoda yayınlamayacağım. Bu serinin de burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yine araçla alakalı başka videolar, başka işlemler yaptıkça kanalımda yayınlamaya devam edeceğim. Bu zamana kadar bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Aşağıda çıkan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.